Yürü. Şeytan seni.
Hala çırpınıyorsun Bala. Yenildin.
Şeytan. Yılan seni. Nerede kızım? Ne ettin ona Sofya?
Kızına değil Bala. Seni cehennemine getirdim. Avcuma düşeceğinden o kadar eminim ki. Ya işler ters giderse bir yolunu bulup seni burada avlayacaktım. Öyle değil mi Hristo? Çok önceden konuşmuştuk. Yine elime düştüm Bala. Sonun geldi.
Oyun ettin ha? Seni geberteceğim. Nerede kızım?
Hayır Bala, sen de oyun ettin. Fakat fark şu. Ben senin oyununu bozdum. Oğlunla gelininle de ağıma düştüm.
Sofya eğer onlara bir şey edersen seni öyle bir gebertirim. Ha! Gebertirim Sofya.
Halime'ye kavuşacaktın ha? Halime'ye kavuşacaktın. Bugün burada Alaaddin'e de kaybedeceksin Bala. Ve acıdan kör olmadan ölmeyeceksin.
Ha, Alaaddin, Ali. Hayır. Hayır Alaaddin'im. Alaaddin'im.